Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Sayın Faik Öztrak'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli yol arkadaşlarımız, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli konuklar. Ünlü düşünür Gramsci'nin deyimiyle eskinin öldüğü ama yeninin henüz doğmadığı, bu arada çok farklı hastalık belirtilerinin ortaya çıktığı bir ara dönemdeyiz. iki bin sekizde küresel finans krizi, dünyaya hakim olan ekonomik modeli temellerinden sarstı. iki bin yirmide küresel Covid salgını, küresel arz zincirlerinin dağılmasına yol açtı. iki bin yirmi ikide Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, uluslararası güç ve güvenlik dengelerini çatırdattı. Küresel sistem yön bulmak için kendine yeni kerterizler arıyor. Uluslararası ticaret ve tedarik zincirlerinin rotası, ilkeler ve değerler temelinde, dostluk ve müttefiklik ekseninde yeniden çiziliyor. Dünya yeni bir sanayi devrimini yaşıyor. Yaşadığımız dördüncü endüstri devriminin yakıtı işlenmiş veri, iletişim teknolojisi ise sanal ve gerçek dünyanın bütünleşmesi. Otonom robotlar ve karanlık fabrikalar, nesnelerin interneti ve bulut teknolojileri, üç boyutlu yazıcılar ve arttırılmış gerçeklik tüm iş yapış biçimlerini değiştiriyor. Yaşamın her alanını dönüştürüyor. Bu yeni dönemi iyi okuyan devletler, iyi hazırlık yapan milletler bu yeni dönemin kazananları olacak. Hızla zenginleşecek. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi dördüncü endüstri devriminin takipçisi ve tüketicisi değil, geliştiricisi ve üreticisi yapmaya kararlıyız. Temiz enerjiyle, temiz üretimle, temiz fonlarla, temiz toplumla, tertemiz bir gelecek inşa edeceğiz. Zenginleşeceğiz. Milletimizi orta gelir tuzağından kurtaracağız. Kimseyi geride bırakmayacağız. Bu büyük hamleyi Türkiye'deki ve dünyadaki tüm bilim insanlarımızla kuracağımız büyük işbirliğiyle gerçekleştireceğiz. Biz sahip olduğumuz üstünlükleri ve ülkemizin potansiyelini gayet iyi biliyoruz. İnsanımıza güveniyoruz. Dört buçuk saatlik uçuş mesafesinde elli sekiz ülkeye, bir buçuk milyarlık nüfusa, yirmi iki trilyon dolarlık bir pazara erişme imkanımız var.
Çalışabilir aktif nüfusumuz, çocuk ve yaş almış bağımlı nüfusumuzdan hala daha hızlı artıyor. Ama bu fırsat penceresinin kapanmakta olduğunun da farkındayız. Gençlerimiz ülkemizin en büyük servetidir. Gençlerimizin işsizliği ise en büyük israftır. Biz genç ve dinamik iş gücümüzü en etkin şekilde kullanacağız. Girişimci, rekabetçi, dünyayı iyi tanıyan iş insanlarımız var. Genç ve dinamik iş gücümüzle, bilim insanlarımızla, küresel arenada rekabet eden iş insanlarımızla, eşsiz coğrafi konumumuzla, küresel tedarik zincirlerinin yeniden dizildiği şu günlerde Afro-Avrasya'nın en önemli arz ve tedarik merkezi olmaya kararlıyız. Ülkemizi hak ettiği zenginliğe mutlaka kavuşturacağız. Ekonomi masamızda kırk dört ilimizi gezdik. kırk bin kilometreden fazla yol yaptık. İş ve meslek örgütleriyle konuştuk. Sorunlarını dinledik, fikirlerini aldık. Yeni nesil kalkınma stratejimizi hazırladık. Aynı zamanda ekonomideki büyük yangını da gördük. Ülkemizin acilen önce feraha, ardından da refaha kavuşturacak bir programın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha tespit ettik. Kısa sürede ferahlamak için yanlış ekonomi politikalarının neden olduğu belirsizlik çarkını kırmamız, ülkemizin olağanüstü yüksek risk primini hızla aşağı çekmemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirmek için önce Merkez Bankası'nın başına tüm dünyanın saygı duyduğu bir ismi atayacağız. Merkez Bankası'nın hedefi enflasyonu kalıcı olarak düşük tek haneye indirmek olacak. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığını güvence altına alacak yasal düzenlemeleri hemen yapacağız. Makro ihtiyati politikaları asli işlevine döndüreceğiz. Ekonomik öncelik ve ihtiyaçları gözeterek iki bin yirmi üç bütçesini yeniden yapacağız. Şatafata ve israfa son vereceğiz. Cumhurbaşkanlığı makamını ait olduğu yere, Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız. Sağlanacak tasarruflarla krizin ezdiği kırılgan kesimleri destekleyeceğiz. Mali kural uygulamasını başlatacağız. Türkiye Varlık Fonu'nu tasfiye ederek bütçe birliğini sağlayacağız. Kamu özel işbirliği projeleri başta olmak üzere devletin sırtındaki tüm koşullu yükümlülükleri durum ve hasar tespit komitesi eliyle ortaya çıkaracağız.
Hızla atacağımız bu adımlarla kısa sürede ekonomide öngörülebilirliği arttıracak, risk primimizi düşürecek, makroekonomik istikrarı sağlayacağız. Feraha kavuşmak için iki önemli çapamız var. Güçlü Türkiye, güçlü Avrupa'dır. Türkiye'nin geleceği demokratik kurallı dünyadadır. Avrupa Birliği üyelik müzakerelerini canlandıracağız. Bu çerçevede özellikle yirmi üçüncü Yargı ve Temel Haklar faslının gereklerini hızla tamamlayacağız. Bu fasıldaki siyasi blokajın kaldırılmasını da Avrupa Birliği'nden isteyeceğiz. İkinci çapamız ise hızla hayata geçireceğimiz yeni nesil kalkınma stratejimiz olacak. Bu hem ülkemizi rahatla, ferahlatacak hem de kalıcı refaha ulaşmamızın önünü açacak. iki bin otuz gündemi sürdürülebilir kalkınma amaçları ve Paris İklim Anlaşması aslında stratejimizin en önemli küresel referanslarıdır. Biz stratejimizi dört sütun üzerine inşa ettik. Demokrasisi, kurumları ve güçlü kuralları güçlü Türkiye, üreterek zenginleşen rekabetçi Türkiye, zenginliği adil paylaşan Türkiye, temiz ve yeşil Türkiye. Neden kurumları ve kuralları güçlü Türkiye? Güçlü bir demokrasi, kurum ve kurallar toplumda can ve mal güvenliğini, istikrar ve huzuru sağlar. Yatırımı, istihdamı, aşı, işi arttırır. Zenginliğin önünü açar. Bugün <coughs> fert başına gelirimiz, üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın yani O E C D'nin ancak dörtte biri ise e, bunun en önemlisi nedenlerinden biri kurumlarımızın kalitesinin O E C D'nin ancak yarısı kadar olmasıdır. Bu da daha önceki rakamlarla. Herhalde bugün bunu yapsak yarısı bile değiliz. Biz bu nedenle bize kral değil kural gerek diyoruz. Kurumları ve kuralları güçlü Türkiye'de güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem olacak. Cumhurbaşkanı tarafsız olacak. seksen beş milyonu kucaklayacak. Yargı bağımsız ve tarafsız olacak. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü olacak. Merkez Bankası başta olmak üzere düzenleyici ve denetleyici kurumların araç bağımsızlıkları yasal güvence altında olacak. Kamu ihale kanunu uluslararası normlara uygun şekilde yenileyeceğiz. İhalelerde şeffaflık ve rekabeti sağlayacağız. Atamaları sadakate göre değil, liyakate göre yapacağız. Kayırmacılığa son vereceğiz. Siyasi ahlak yasasını çıkaracağız. Siyasetin itibarını koruyacağız.
Kara paraya sıfır tolerans göstereceğiz. Türkiye'yi mali eylem görev gücünün gri listesinden mutlaka çıkaracağız. Kurumları ve kuralları güçlü Türkiye'de O E C D ülkeleriyle bu konudaki aramızdaki makası iki bin otuza kadar hızla kapatacağız. Stratejimizin ikinci sütununda zenginleşen rekabetçi Türkiye var. İlk iş küresel, bölgesel ve yerel kalkınma dinamiklerini takip eden, özel kesim ile yeni işbirliği modellerine öncülük eden, ekonomideki oyunculara ufuk veren strateji ve planlama teşkilatını kuracağız. Zenginleşen rekabetçi Türkiye'de sanayimizin Endüstri dört sıfır dinamikleriyle dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm ışığında yüksek teknolojili, katma değerli bir yapıya dönüşmesini mutlaka sağlayacağız, destekleyeceğiz. Bu çerçevede üniversite, sanayi, sivil toplum, kamu işbirliği modellerini en etkin şekilde kullanacağız. Evlatlarımızı ekonominin ve çağın gerektirdiği yeteneklerle donatacak bir milli eğitim politikasını uygulayacağız. Eğitimde niceliğe değil, kaliteye odaklanacağız. Üniversitelerimizde bilimsel özgürlüğü ve özerkliği sağlayacağız. İnternete erişimi özgürleştireceğiz. Şehirlerimizin veri iletim altyapısını güçlendireceğiz. Ar-Ge faaliyetlerini destekleyen kurumsal yapıyı güçlendireceğiz. Yaratıcı endüstrilerin özelliklerini dikkate alarak bu endüstrilere teşvik ve destekleri daha da güçlendireceğiz. Girişimi destekleyen finansal araçları çeşitlendireceğiz. Yeşil yatırımların, sürdürülebilirlik projelerinin ve sosyal yatırımların finansmana ulaşımını kolaylaştıracağız. Fintechleri ve dijital ödeme sistemlerini yaygınlaştıracağız. Zenginleşen rekabetçi Türkiye'de bu konuda O E C D ülkeleriyle aramızdaki makası iki bin otuza kadar hızla kapatacağız. Gelelim stratejimizin üçüncü sütununa. Zenginliği adil paylaşan Türkiye'de ülkemizde hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Aile destekleri sigortasıyla her aileye asgari bir gelir sağlayacağız. Kayıt dışılığı azaltacağız, vergi tabanını genişleteceğiz, vergi yükünü adil dağıtacağız. Dolaysız vergileri esas alan, dolaylı vergilerin ağırlığını azaltan vergi yapısını hızla tesis edeceğiz. Sendikalaşmanın, örgütlü toplumun önünü açacağız. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayacağız. Cinsiyet eşitsizlikleriyle etkin şekilde mücadele edeceğiz.
Kadınların iş yaşamına katılımı önündeki engelleri kaldıracağız. Kadınların toplumsal hayattaki konumunu güçlendireceğiz. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans göstereceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe sokacağız. Sınırlı kamu kaynaklarını Kanal İstanbul gibi rant projeleri için kullanmayacağız. Bu kaynakları G A P, D A P, K O P ve DOKAP başta olmak üzere bölgesel ekonomik gelişmişlik farklarını azaltacak yatırımlarda kullanacağız. Zenginliği adil paylaşan Türkiye'de bu konuda O E C D ülkeleriyle aramızda büyük bir makas var. Bu makası iki bin otuza kadar kapatmanın mücadelesini vereceğiz. Ve stratejimizin son sütunu. Temiz Yeşil Türkiye. Dünya, biraz önce dinledik, ekolojik limitlerine yaklaşıyor. Özellikle de bölgemiz. Türkiye'nin Paris İklim Antlaşması'nı onaylamasını, iki bin elli üç için net sıfır emisyon hedefi vermesini önemsiyoruz. Bu konudaki stratejilerimizi Sayın Böke sizlere anlatacak. Ama ben kısaca birkaç başlığa değineyim. Karbonsuzlaşma stratejisini ve yeşil mutabakatı ekolojik krizin tüm muhataplarıyla beraber toplumsal uzlaşı yoluyla oluşturacağız. Döngüsel ekonominin imkanlarından sonuna kadar yararlanacağız. Çevreci ürünler ve sürdürülebilir üretime yönelik özel finansman yöntemlerini geliştireceğiz. Temiz Yeşil Türkiye'de bu konuda O E C D ile aramızdaki makası kapatacağız. Yeni nesil kalkınma stratejimizle Türkiye'nin geleceğine, potansiyeline güvenen ucuz ve tertemiz fonlar ülkemize akacak. Kalkınmanın finansmanı ucuzlayıp rahatlayacak. Türkiye hızla büyüyen yeşil fonlardan, sürdürülebilirlik fonlarından hak ettiği payı mutlaka alacak. iki bin otuza geldiğimizde demokrasisi, kurumları ve kuralları güçlü bir Türkiye'de, üreterek zenginleşen rekabetçi bir Türkiye'de, zenginliği adil paylaşan bir Türkiye'de, temiz ve yeşil bir Türkiye'de fert başına gelirimizi yirmi bin doların üstüne çıkaracağız. Milli gelirimizi iki trilyon doların üzerine taşıyacağız. İhracatımız altı yüz milyar doları aşacak. yedi yılda sekiz buçuk milyon yurttaşımıza yeni iş imkanı yaratacağız. İşsizliği ve enflasyonu düşük tek haneli rakamlara indireceğiz. Ülkemizi ve insanımızı hak ettiği refaha kavuşturacağız. Nereye gideceğini bile bilmeyen kaptana hiçbir rüzgar yardım edemez. Biz ülkemizi nereye götüreceğimizi, insanlarımıza nasıl bir gelecek sunacağımızı çok iyi biliyoruz. Temiz enerjiyle, temiz üretimle, temiz fonlarla, temiz toplumla tertemiz bir geleceği inşa edeceğiz. Bu iddialı hedefleri yakalamaya, milletimizi önce feraha, sonra da refaha kavuşturmaya hazırız. Biz hazırız, milletimiz hazır. Çok teşekkür ediyorum.